Selam herkese sevgili dostlar. Soğuk ve güneşli bir Almanya gününden hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Burada da çatır çatır bir şeyler oluyor. Evet. Günlerden beri e, sıfırın altında bir soğukluk var. Yani sabahları dışarı çıktığımız zaman bütün arabaların camları buz tutmuş. Ee, yüksek tepeler, temizlenmemiş bölgeler, yollar buz tutmuş. Ama bugün güneşi yakaladık. Bu güneşi yakaladığım için de ben biraz bu güneşten faydalanmak istiyorum. Sizlere bir araba videosu yapmak istiyorum. Bir Volvo videosu yapmak istiyorum. Çünkü Volvo biliyorsunuz çok sağlam bir araba. Belki elektrikli olan da vardır. Volvo'nun fiyatlarını hep beraber bir bakalım. En azından e, bu hafta sonu çayınızı kahvenizi alıp şöyle tele, televizyonun veyahut ne bileyim iPad'in, bilgisayarın karşısına gelip bu videoyu seyredersiniz. Hoşça vakit geçirirsiniz inşallah sevgili dostlar. Evet, her mevsim mevsimliğini yapmalı. Bu kış da bayağı yapıyor. Bir haftadan beri e, eksi derecenin altında, minusta yani. Ben çalışırken de bazı ara yollar temizlenmiyor tabii. Onları belediye temizlemiyor. Sadece otobüs yollarını temizliyor. O yüzden sokak aralarında koca kamyonla giderken zorluk çekiyorum. Giderken değil de yanaşırken, işte konteyner indirirken, bindirirken bayağı zorluk çekiyorum. Çünkü araba bir noktadan sonra kontrolünüzden çıkıyor. Gaz veriyorsunuz. Arabanın arkası başka tarafa gidiyor. E bizim de konteyneri koyduğu, koyduğumuz yerler bayağı dar oluyor bazı yerler. Etrafında arabalar park ediyor. Zorluk yaşıyoruz sevgili dostlar. Evet, şimdi güzel bir Volvo satan yer var. Bu Volvo fiyatlarına, bu e, Sıla yolunun panzer arabalarına, hakikaten çok sağlam arabalar arkadaşlar. Volvo'lar ve bu X doksanlar bagajları bayağı geniş. Yani boylu boyunca yatabiliyorsunuz <laughs> arabanın bagajında yorulduğunuz zaman. Evet, oraya hep beraber gidelim. Ee, Volvo fiyatlarına birlikte bakalım sevgili dostlar. Hadi bakalım. Evet dostlar, Volvo'ların yanına geldik. Hem de elektrikli. Ve bir iki tanesi satılmış. Bu elektrikli, bu elektrikli, bu elektrikli. Evet, Volvo biliyorsunuz Sıla yolunun panzerlerinden. Tank gibi araba. <clears throat> Bir fiyatlarına bakalım şu anda şu elektriklerin.
Evet, Volvo C kırk kırk yedi bin beş yüz euro. iki yüz elli iki beygir. Elektrikli. İmkan olsa da kapalı rica etseydim içine girer bakardık ama kimse yok şu anda. Ben de öğleden sonrayı bekledim ki e, çünkü buzlar çözülsün. Daha rahat bir çekim olsun. En azından fiyatları gözüksün. Arkadaşlar bayağı ekstra var. <clears throat> Kış paketi var. Direksiyon ısıtmalı. Sitzheizung var. Bayağı bir şeyler var. kırk yedi bin beş yüz euro. Tabi bunlara şey yapıyorlar. E, taksit yapıyorlar. İçeride konuşmaya bağlı. Burada var bir tane. Bu da X C kırk. Bunun da fiyatına bakalım. Artık her şey elektrik oldu. Yakında. Bu da kırk yedi bin beş yüz euro. Bu da iki yüz elli iki beygir. Bunlar yeni arabalar arkadaşlar. Yani kullanılmış leasing'den dönme arabalar değil. Şurada bir tane var elektrikli. Çok elektrikli var burada. Fiyatları da hemen hemen yakın. kırk yedi bin üç yüz doksan euro. Bu beş bin kilometrede. iki bin yirmi üç model yedinci ay. kırk yedi bin üç yüz doksan. Normalde elli yedi bin dört yüz seksen euroymuş. kırk yedi bin üç yüz doksan euroya verecekler. <coughs> Şu arkadan görünüş de güzel. Bu X otuz. Bu X C kırk elektrikli. Bu da C kırk. Vallahi elektrikli araba çok. Sevgili dostlar. Şuradan bir başlayalım. Çünkü diğerlerinin camları şey, e, buzlu, daha çözülmemiş. Evet. Elektrikler <clears throat> piyasaya yavaş yavaş hakim oluyor. <clears throat> Görüyor musunuz arabayı? Arabanın içinde kendinizi emniyette hissediyorsunuz. Evet, Volvo X C kırk arkadaşlar, yüz doksan beygir, yirmi dokuz bin yedi yüz kilometre, otuz sekiz bin dokuz yüz euro.
Siyah bir Volvo. <clears throat> Jantlar falan da harika. Bayağı güzel. Şöyle bir yan taraftakilere bakalım. Renk de çok güzel. Çivit mavisi mi oluyor bu? Arkadaşlar Volvo yani bildiğim bileli Volvo tank gibi araba. Sağlamlık, kalite ararsanız buyurun size Volvo. <coughs> Bu öksürükten kurtulamadık. Ee, geçen video dedim ya, kış aylarının aksesuarı oldu bende bu öksürük. Evet, Volvo C kırk otuz yedi bin dokuz yüz euro. iki yüz altmış iki beygir, benzinli, elektrikli. Arkadaşlar benzinli elektrikli oldu mu? Bilmiyorum ya, benim hoşuma gitmiyor. E, demiştim size, bir arkadaşım vardı böyle hibrit, sattı. Mazotlu şey aldı. Onun da bir videosunu yapacağız. Hava, havalar bir düzelsin. Onun da bir videosunu yapacağız sevgili dostlar. Evet. Ne tarafa gidelim? Bu tarafa gidelim. Yüksek arabalar arıyorum arkadaşlar. Yüksek. Gerçi bu arada bir tane var. Volvo V altmış. otuz iki bin dokuz yüz euro. iki yüz elli beygir benzin. Olmaz. iki yüz elli beygir benzin olmaz. Cep yakar. <clears throat> Şurada var bir tane. Buna bakalım. Volvo X C altmış otuz dört bin dokuz yüz euro. Dizel. Evet. yüz doksan beygir. iki bin on dokuz model. yüz altı bin kilometre. yüz altı bin kilometre gitmiş bu araba. Arkadaşlar. Burada var bir tane. Bu yeni gelmiş buraya. Bu da sıfır değil tabii. Birisi yeni getirmiş. Fiyat daha belli değil. Şurada var bir tane beyaz. Bu da yeni gelmiş. Bunun da fiyatı belli değil. Buyurun size bir tane elektrikli. Bunun da fiyatı belli değil. Bu da elektrikli bir Volvo. Şöyle bir devam edelim sevgili dostlar. Bu da elektrikli. Bu da sıfır, yeni gelmiş. Bu eskiden gelmiş. Volvo C X C kırk elli bin euro. Fiyatları görüyorsunuz değil mi? elliden aşağı araba yok. kırk elliden aşağı araba yok. Volvo. Şurada bir tane var ama bunun fiyatı yok. Şuna baksak. Fiyatı yok. Bu da yeni gelmiş.
Çok yeni Volvo gelmiş buraya. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Buyurun. Alın size araba. Şurada bir tane var. Şuraya gidelim. Otel gibi arabalar. Şöyle önden çekeyim. Bu da X C doksan. Belli ediyor doksan kendini uzaktan zaten. yetmiş dokuz bin sekiz yüz elli euro. Şimdi arkadaşlar yetmiş dokuz bin sekiz yüz elli euro Volvo'ya verecekseniz, verirseniz öbür arabaları da düşünmeniz lazım. Acaba ben Mercedes B M W mi alırım yetmiş dokuz bine, Volvo mu alırım? iki bin yirmi iki model, dokuz bin dokuz yüz kilometre. yetmiş dokuz bin. Maşallah. Vallahi <clears throat> rakamlar almış başını gidiyor. Sıfır da değil. Bu da X C altmış var sevgili dostlar. otuz dokuz bin dokuz yüz euro. Benzin iki yüz elli beygir. altmış dört bin kilometre. Arkadaşlar ben fiyatları çok buluyorum ya. Bilmiyorum sizin nedir şeyiniz de. Fikriniz. Volvo X C altmış otuz, otuz altı bin dokuz yüz euro. Bu da iki bin yirmi model, doksan yedi bin kilometre. Arkadaşlar benim arabam da iki bin yirmi model ama ben doksan bin kilometre yapmadım. Bu arabalar çok gezmiş. otuz altı bin, otuz yedi bin euro peşin para fiyatı, iki yüz beygir dizel. Euro altı. Evet, Euro altı mı büyük şehirlere giriyor Euro altı. Euro dörtler, Euro beşler giremiyor. Ama arabadaki heybeti görüyor musunuz? Arabadaki heybet yani içinde giderken size güven veriyor. <clears throat> Volvo X C altmış. Bu da otuz dokuz bin dokuz yüz. Bu da iki bin on dokuz model. <clears throat> kırk dört bin sekiz yüz kilometre. yüz doksan beygir dizel. Bu yeni gelmiş arkadaşlar, bu beyaz. Uzun lafın kısası kırktan aşağı araba yok. Volvo da olsa kırktan aşağı araba yok. Burada Volvo X C altmış yirmi sekiz bin dokuz yüz. Bu biraz insaflı, kilometresi fazla galiba. Evet, yüz on iki, yüz on iki bin kilometre. iki bin on sekiz model. yüz doksan beygir dizel. yirmi sekiz bin dokuz yüz. Yeni gibi duruyor. Sıfır gibi duruyor. Burada var bir tane siyah.
Bu da X C altmış. otuz beş bin dokuz yüz euro, iki bin on dokuz model, yetmiş altı bin kilometre. yüz doksan beygir. Vallahi arkadaşlar yani ne diyeyim, bu kadar para bu arabaya verilir mi? Zevk meselesi. Yani ben elli altmış bin euro bir arabaya verecek olsam Volvo alır mıyım? Düşünürüm yani. Ee, siz de fikirlerinizi yorumlar aşağı yazarsanız en azından bir fikrimiz olur sevgili dostlar. Evet, Volvo X C altmış bu da. otuz yedi bin dokuz yüz euro. yüz doksan beygir, bu da dizel. iki bin on dokuz model, otuz bin kilometre. Şurada var bir tane daha. Bu da Volvo X C altmış. Zaten alacaksanız altmış alacaksınız arkadaş. Şey doksan alacaksınız. Onlar çok geniş. Bu altmışlar biraz daha ufak kalıyor. Bu doksanlar bayağı içi geniş. E fiyat da ona göre gidiyor tabii. Bu da otuz, otuz dokuz bin dokuz yüz euro, iki yüz otuz beş beygir dizel, iki bin on dokuz model, altmış dört bin kilometre. Evet. Arkadaşlar, sevgili dostlar. Ee, Volvo fiyatları bunlar. Valla ölçün tartın, Volvo alacaklar. Parası olanlar, bu kadar para bu arabaya yatırmam diyenler, yatırım diyenler artık muhasebesini yapsın. Ee, araba videoları devam edecek. Böyle ilginç arabalar bulduğum zaman videolar atacağım. Çünkü seyrediliyor, bakılıyor. Talep geliyor. İnşallah birilerine faydamız olur. En azından bir sebep oluruz. Bulunduğu yerlerde fiyat, e, buranın fiyatına bulundukları yerdeki fiyatları karşılaştırırlar. Fakat bu elektrikli arabalar hoşuma gidiyor ya sevgili dostlar. Bu elektrikli arabalar güzel. Evet, fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın sevgili dostlarım.